Murat bana atsın. Ben ağlıyor.
Tamam, sıra bende bitsin.
Yok ben de bitsin. En büyük benim, ben de bitecek.
Niye?
<laughs>
Sıra bende bitsin.
Ne bir kişiyi unuttunuz?
Niye?
Kimi?
Bir Kemal Esef'ini örecektiniz ya.
Ha en son onda kalsın. Kemal Esef'in olsun o da.
Ha, Kemal Esef de buradan yapacağı için burada bitirecek yani.
Arkadaşlar bir çift tıklayabilir miyiz? Yayını paylaşalım dostlar.
O.
Cöh, Allah'a emanetsin kardeş. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Cuma günü
Gel gel gel.
Emre ile bir büyük yarışı yapacağız.
Ben senden
Hayır, niye cuma günü, ben onu anlamadım.
Delik İbrahim sağ ol canım benim.
Ya niye?
İnşallah yeni.
Ya burada destekçimizin biri Cuma günü dedi.
Ha, yok. Önceden de cuma günleri yapıyordunuz da o yüzden dedim.
Falan.
<laughs> Özellik günümüz mü orada?
Evet.
Bizi çok hafife alıyorsun.
Ya, Cuma yapıyoruz.
Cumartesi yapıyordum.
Cumartesi yapıyoruz genellikle.
Sen çok hafife oluyorsun oğlum. Bana bak bana. Sen bizi çok hafife alıyorsun.
Evet. Zaten öyleydi.
Ha öyle mi? Görürsün birazdan. Birazdan.
Yayında öyleydi. Bu TikTok'ta yayında.
Biraz.
Çıkamıyor diyor. Ortasından çıkamıyor.
Yani zaten öyleydi.
Oğlum.
Çıkacak yer kalmadı çünkü.
5 tane gül alabilir arkadaşlar. 5 tane gül. Acil 5 gül. Gözde'den gelir. 5 tane gül arkadaşlar.
5 tane gül alalım arkadaşlar.
Çift katını açalım.
Getir şu çiçekler çiçekler.
5 tane gül. 4 tane kaldı. Emine 3 tane kaldı. 3 tane daha gül alabilir miyim?
Şu hız görevinde sesimi kapatalım. Heh. Evet 3 tane kaldı. O çıktı Murat abi çıktı. 3 tane daha. Haydi arkadaşlar 3 tane gül alabilir miyim?
Lan erkek adam gül ister mi be?
Bir tane tamam.
Oğlum şey görev için.
Ben anlamam arada. Görev için de olsa istemem ben.
Ne isteyeceğim ben?
Çok istiyor.
Bilmem.
Ben tiktok istiyorum.
Aha 2 katı başladı. Murat abi davulcuyu görebilir miyiz?
Davulcu Murat bana atacak. Sakın atma Murat bak.
Hemen sesini aç ya, ne diyor?
Dur şundayken. Emre mi? Ne bileyim. Ne diyor?
Kendi başına konuşuyor.